Hepinize selamlar dostlar. Ben ColdShower. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bölümle başlıyoruz. Dostlar akşam jelesindeyiz. Ufak bir P K oldu. iki bir öndeyiz. Bakalım inecekler mi? Ben şöyle hengameden karşıdaki arkadaşları göremedim. Hani nasıldılar, itemleri falan. Ama muhtemelen şu partiyle aldığımıza göre, aşağıda inmediklerine göre evet geliyorlar. Gelsinler bakalım. Mage varmış. Evet karışık. Çok da iyi oldukları söylenemez. Şöyle biraz dikkatli oynarsak eğer bizim devemizi oynuyorlar. Hemen onun acesini alalım. Şöyle biraz yılan oynayacağız. Geriden oynayacağım. Arkamıza kol aldılar. Verdik on K'yı. Bakın bana gelen yok. Evet şurada zalim arkadaşımız bayağı iyi. Zaten S, S de varmış. Evet arkadaşlar maalesef yani asas ve iyi bir warrior varsa e, P K'da hakikaten iş yapıyor. Okçu bir yere kadar. Çünkü yüksek demeçler çıkaran asas ve warriorlar tabii ki. R J'yi aldık. Evet iki silver, bir black, bir de blue ile kapatmışız. Boss seansı başlayacak. Çok az bir süre kaldı. Geciktik biraz. Swift alıp hemen Saula'ya koşmak lazım. Talos'u gördük. Bakalım. Raven. Evet çarpık yönde buradaymış. Başlayalım biz de hemen. Evet C G'yi devirdik. Kutu bizde değil. Bir şey çıkmadı. Bakalım Talos'tan ne çıkacak. Evet Talos biliyorsunuz ki biraz nedir? Agresif bir mob. Ama severiz. Hadi girelim biz de bakalım kaç vurdu. iki buçuk vurdu. Var mı tanklayacak? Tanklarız. At, takarız şöyle D S'yi. Evet. Böyle bin beş yüz vuruyor.
Yardım eden olmazsa kesemeyiz tabii. Bekleyelim, gelirler mutlaka. Şimdi arkadaşlar iyi hatırlıyorum. Ee, bilmiyorum kaç yıl önce, belki bir on beş yıl önce de on yıl önce falandı. Şu tarafta falan çıkmıştı bu Talos. İki priest'tik biz. Bir de Warrior arkadaşımız vardı. Warrior arkadaşımız yanlış hatırlamıyorsam hata iki bin beş yüz falandı. Biz iki priest bin dokuz yüz yirmi heal'le onu tanklayarak kestiriyorduk mesela. <laughs> O zaman da Talos'u çok kimse kesen, kesemiyordu kimse fazla. İlk Euro Belt'imizi oradan almıştık. Güzel günlerdi. Evet, Talos'u da başladık. Hadi bakalım rastgele diyelim. Evet, Talos'u da devirdik. dört bin yüz altmış X P geldi. Kutu bizde değil. Drop da yok zaten. Hadi bakalım. Devam. Dostlar çoktandır mace alıp e, yakmıyorduk. E, ya da basmıyorduk. Bir tane aldık şimdi görevlerden. Gidip onu deneyelim. Bu arada arkadaşlar Just Watch ve Eldolot Lurin Dai isimli arkadaşımız güzel sözleri için çok çok teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Seviliyorsun kral demiş. Şurada da videolar takipte doğru düzgün adam kalmayan ülkemizde oyunda adam görmek inan çok mutlu ediyor demiş. Çok teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Teveccühünüz dostlar. Çok sağ olun. Evet, gidip basalım şu mace'imizi. Bir yedi yapalım. Sonra sekize döneriz. Evet, şöyle E'ye bastık. Aldık, gidiyoruz. altı buz aldık arkadaşlar. Hemen şöyle açalım önce kilidimizi. Evet, şöyle bir yaptık. Her yeri kapattık şöyle sağa solu. Şöyle hızlıdan iki yapalım. Direkt basıyoruz arkadaşlar. üç yaptık. Evet, kritik rakama geldik arkadaşlar. dört biliyorsunuz ki biraz kritik bir rakam. Yanarsa yanıyor, yanmazsa altıya kadar mutlaka geçiyor. Bakalım geçti mi? Geçti, çok güzel. Seriden beş yapalım. Seriden altı yapalım. Biliyorsunuz dörde geçerse altı oluyor. Evet, altı oldu. Hadi bir de yedi olursa çok güzel olacak. Ne yapalım şöyle. üç, altı, yedi totem yapalım mı? Tekte yedi yaparsak hakikaten ee, çok şaşıracağım arkadaşlar. Şöyle Enter'e basıp town atalım.
Sizce ne oldu acaba? Açıyorum. bir, iki, üç. Abi vallahi geçmiş. <laughs> Tekten yedi yaptık ya. Yok böyle bir şey. Vallahi ilk defa böyle bir şey oldu ya. Herhalde server'ı değiştireceğiz ya. Ulan Knight Online sen de az değilsin ha. Gideceğimize yakın verdin bize yedi. <laughs> Neyse sevindik ya. Yine de biliyorsunuz arkadaşlar birkaç yani bir beş altı video önce belki de bir on on beş video önce on bir tane almıştık. Ve bir tane bir de yedi yani bırakın yedi iki üç tane falan altı çıkmıştı. E, bu bağlamda hani bunu böyle tekten yedi yapmak hakikaten çok sürpriz, çok güzel oldu. E, bakarsınız bunu rap'ten sekize yürütürüz. Sonra bundan dokuz denemesi yaparız. Var aklımızda bir plan. Hadi bakalım. Evet, yeni bir akşam jeresinde beraberiz. Deva'dayız arkadaşlar. Bakalım karşı taraf gelmeden bitirebilecek miyiz? üç mage'imiz var. üç tane de okçumuz var. iki tane priest'iz. Bakalım. Hızlıca başladık. Priest arkadaşlar. Düzeltiyorum. Mage arkadaşlar. Çok iyi. Hadi bakalım. Biz de şöyle destek verelim. beş geldi. Başlasın. Onlar da girdi Deva'ya. Bırakmayın Deva'yı. Biz de girelim artık değil mi? Deva'ya girelim. Bu saatten sonra bırakılmaz. Bir C C almak gerekiyor. Alabildik mi? Maalesef alamadık. Kutu bizde. Kötü oldu. Evet, geciktik arkadaşlar, haklı. Biz de vuralım diye C C'yi unuttuk. Bakalım bundan sonrası kısmet artık. Evet, bizdeymiş. Paniğe gerek yok. Güzel oldu ama gidilebilirdi. Evet, bu jenemizden iki silver bir blue'la ayrıldık. Dostlar bu arada şöyle bir üç saatlik Giant Golem Farm'ı yapma fırsatımız olmuştu. Ee, akşam jeresinden önce çıkanları şimdi siz de huzurunuzda beraberce satalım. Tabii ki V I P doldurduk. Burayı da doldurduk. Hatta bakayım şurada da var mı? Bir tane M S gelmişti. Yani buradası boş. Burada bir şey yok beşlerde. Yani V I P ve üstümüzü şöyle bir doldurduk. Çitinler oldu. Tabii gelen çitinler oldu. Şimdi önce çitinlerimizi alalım. Şöyle çitin, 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 çitin. Bir tane de şu çitinden çıkmış. Bir tane de şundan çıkmış. Crimson'ları hiç kale bile almıyoruz. Evet, geri kalanlarda da şöyle bir tane Meperoku çıkmış. on iki K iş görür mü? Koyarız. yüz K'ya belki ihtiyacı olan vardır, alır. Başka bakalım Meperok var mı? Başka da sanırsam yok. Şöyle bir tane daha bakalım. Bir tane H P Roku çıkmış. Evet. Evet, sanırsam yok. Tamam.
Evet, bunları bir satalım. Üzerimize sekiz M para vardı. on buçuk M'de para atmış. Hemen şöyle hızlıca seri bir şekilde satalım. Bunlar değerli çöpler arkadaşlar. Biliyorsunuz bakın yüz doksan bir K. Cleaver'ı da satıyorsunuz. Nostalji. Bir tane daha Meperok gelmiş. Şöyle şuraya ayıralım. Görmemişiz onu. bir nokta üç M buradan geldi. Şunu şöyle şuraya koyalım. Bir tane bes almışız arkadaşlar. Hemen şöyle seriden bir tane de E P Reko gelmiş arkadaşlar. Bayağı E P Reko'lar falan yağmış bu sefer. At gitsin bunda. Bunlar satılmıyor arkadaşlar. bir nokta üç M daha geldi. Arkadaşlar bakın. Priest Bone Crusher dört yüz kırk dört K. <laughs> Yani ya beşin yarısı neredeyse. Onun için Giant Golem Farm'ını hakikaten seviyorum. Yani çöpün verdiğimi kralını veriyor çöpün. Şimdi bir üç bir üç sattık. bir M de böyle geldi. bir üç bir üç bir M diyelim. bir üç bir üç bir. Son turumuz. Evet. bir üç bir üç bir bir buçuk. bir üç bir üç iki altı yüz. bir daha üç altı yüz. bir buçuk daha dört altı yüz beş. Evet. beş M çöpten gelmiş. iki M de buradan gelmişti. E, ve üç çitinleri hiç hesaba kap-, katmıyorum. bir M de buradan desek. Yani aşağı yukarı sekiz dokuz on M arası bir şey kasmışız. Tabii çitinler hariç. Evet, yeni bir akşam J R'siyle beraberiz. Bakalım. Biraz geciktik tabii ki. Dakika yirmi beş. Devaya başladık. Takımımız full warrior. dört tane warrior var. Evet, karşı takım geldi. Bir bakalım ne yapacağız. Bir girmemiz lazım artık. Buff bitiyor.
Bir takım P K'lar döndü. on bir beş öndeyiz. Dakika on iki. Dostlar ufak bir P K daha oldu. on altı beş öne geçtik. üç buçuk dakikamız kaldı. Bu J R'yi alıyoruz. Eğer ki bir D C falan olmazsa iki sıfır bir bilekle bu J R'yi kapatıyoruz. Evet dostlar, hepiniz çekilişe hoş geldiniz. Şimdi yine simplers nokta com'dayız. Çekiliş yaptığımız videoyu şuraya seçtik. Bakın totalde yüz yetmiş iki tane yorum yapılmış. Tabi bunların cevap niteliğinde yorumları benimle var. Aslında yüz yetmiş iki yorum yok. Bunun yarısı kadar düşünebilirsiniz. Dolayısıyla şansınız daha çok. Ee, şimdi buradan hemen ileri diyeceğiz. Kuralları yerleştireceğiz. Buradan Class Game çekilişi yazıyoruz. Kazanan sayısı üç dedik arkadaşlar. Yedek sayısı üç dedik. En az etiket sayısı sıfır diyoruz. Kelime ekledik. Şöyle Class Game, hashtag Class Game yazdık. Şimdi yorumlarda bulunması gereken kelime gruplarını belirleyin demiş. Bunu yazdık. Her kullanıcıyı bir kere yaz dedik. Evet, bundan sonra çekilişe başlıyoruz. Hepimize hayırlı olsun arkadaşlar. Şu an saat on iki otuz. Artık son yorumları da kapadım. Artık yorum yapan yok. Evet, çekilişi başlatıyorum. Gördüğünüz gibi yüz yetmiş iki katılım tespit edildi. Şimdi ücretsiz dene diyelim. Devam et diyelim şöyle. Bakalım şimdi birazdan yorumlar çekilecek. Evet, bakın burada. Şimdi hemen şöyle bir yorumlara bakmak istiyorum. Evet, çekilişe başlat diyelim. Bakalım ilk kazanımız kim? İlk kazanan Bay Mavi. İkinci kazanan Gayri Mesrubat. Üçüncü kazananımız ise İsmet Özkan. Yedekler geliyor arkadaşlar. Mehmet Can May birinci yedeğimiz. İkinci yedeğimiz Serkan İzmir.
Üçüncü demiş dediğimiz Durmuş Soysal Baş. Evet arkadaşlar, bu arkadaşlar bana ulaşsınlar. Bay Mavi, Class Game hayırlı olsun, severek izliyorum demiş. Yine gayrimeşrubat Class Game yeni serverda geçip troll set giyeceğime eskide kalıp sekiz sette gezerim demiş. İsmet Özkan, Class Game emeğine sağlık kardeşim, başarılar demiş. Yedeklerden Mehmet Canmay, hayırlı olsun Class Game demiş. Serkan İzmir, bilgileri için teşekkürler Class Game demiş. Durmuş Soysal Baş, Class Game güzel seri hocam demiş. Evet, bu asil kazananlar bana mailden, e, bu videonun altına sabitleyeceğim mailden bana ulaşsınlar arkadaşlar. Onlara K C'lerini gönderelim. Hayırlı olsun diyorum.